Zapturapla parti yönetilmez. Bakın, partide disiplin. 2010'da genel başkan olduğunuzda sokakta umut vardı. Parti tabanında umut vardı. Tek çatlak ses çıkmıyordu. Çünkü sizin başbakan olacağınıza inanıyorduk. O zaman disiplin vardı. İşler kötüye giderse disiplin olmaz. İşler kötüye gidiyor. Parti bir başarısızlığa doğru gidiyor. Ben merkez yoklamasından geldim. Ön seçime gitmek istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, Özgür CHP, Demokrat CHP, parti içi demokrasi diyerek geldi. Tek adamlığa gidiyor. Aramızdaki fark bu. Eğer sokakta manav, bakkal, kasap, doktor, terzi, komşunuz, kızınız, damadınız, oğlunuz, gelininiz size diyorsa ki Sayın Kılıçdaroğlu bu sefer başbakan olacak, 35'leri bulur. Bunu diyorsa devam edin. Demiyorsa bir umudun yanına gelin. Bir umudun yanına gelin. Eğer halkın umudu Kılıçdaroğlu'ysa inanın ki sizin kadar ben de sevinirim. Ama öyle değil. Ama sokak böyle demiyor. Bana burada Başbakan Kılıçdaroğlu diye bağırmanıza gerek yok. Sokakta insanlar bağırıyor mu? Ona bakın siz. Sokağa bakın. İyisi mi ben size şöyle diyeyim. Bu hava seyre gelmez yoldaşlar. Hayaller, umutlar yok olur. Değişim zamanını kaçıranlar için gelecek zor olur. Zaman kayıp akar. Aydınlık yetim kalır. Türkiye'ye yazık olur dostlarım. O zamanın Adalet Bakanı'nı Ali Dibocu'yu Atatürk'ün Çankaya'sına, CHP'nin 4. sırasına, Cumhuriyet'in kalbine hançerdir bu. Bu mu vefa? Türkiye'nin en Atatürkçü kenti olarak övünen yer neresidir? İzmir'dir ya, İzmir'dir. İzmir birinci sıraya Taraf gazetesinin yazarını, Kemalizm ırkçılıktır diyen Operasyon gazetesinin yazarını liste başına koyuyorsunuz. Bu ittifak bittifak değil, bu menfaat ittifakı, menfaat. Ben yokum kardeşim burada. İster vefasız deyin, ister hain deyin. Ne diyorsanız deyin. Ben Muharrem İnce'yim. Ben bir çift mavi gözün peşinden, ışığından gidiyorum. Ben ilkeli adamım kardeşim. İlkelerime ters düşerse, 85 milyon karşıma geçse ben inandığımı yaşarım. Ya bu Davutoğlu, Babacan 2017 referandumunda tek adam anayasası geçerken evet oyu vermediler mi? Ben karış karış Türkiye'yi gezdim, hayır oyu verilsin diye. Bunlar evet oyu verdi. Şimdi ne yapacakmış bunlar? Parlamenter sisteme geçeceklermiş. Bakın bir şey söyleyeyim mi size? Bak içinizde CHP'ye oy verecek olanlara söyleyeyim. Kalbinizden geçiyorsa söyleyeyim. Bu adamlar Erdoğan'ı satıp CHP'ye geçtiler mi? Geçtiler. CHP'de kalacaklarını kim garanti ediyor? CHP ile birlikte hareket edeceklerini.
Tekrar Erdoğan'ı destekleyecekler demedi demeyin. Ya arkadaş, bunlar bu ülkeyi beraber batırdılar. Bu ülkenin 13 senesinde Ali Babacan yok mu? Suriyelileri buraya getiren Davutoğlu değil mi? Dördünü toplasan bir puan oyları var.